Merhaba arkadaşlar, ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Haluk Seyit. Bu videomuzda neden bahsedeceğiz? Bu videoda arkadaşlar sınav adı fark etmeksizin LGS, TYT, AYT, DGS, KPSS, aklınıza ne geliyorsa tüm sınavlar adına başarıyı getiren 6 çalışma yönteminden bahsedeceğiz. Bu 6 çalışma yönteminin sadece birini kullanabileceğiniz gibi hepsini de kombine edebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki başarıyı yakalamak adına, %100 başarıyı yakalamak adına hepsini denemenizi tavsiye ederim. Hadi hiç vakit kaybetmeden bu 6 yöntemden bahsedelim. Birinci yöntemimiz. Arkadaşlar birinci yöntemimiz özet ve hatırlatma kartları kullanın diyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar şunu yapmanızı istiyorum. Okulda öğrendiğiniz bilgileri özet şeklinde defterinizde yer alan ya da kitabınızda yer alan uzun uzadıya bulunan bilgileri özet şeklinde küçük kağıtlara aktarmanızı istiyorum. Bunlar sadece birer cümle olabileceği gibi o geniş anlatım içerisinden tabii ki en öz ifade, diğerlerini çağrıştıracak olan ifadeyi buraya aktarmanızı istiyorum tabii kesinlikle. Ya da kelime bazlı da olabilir arkadaşlar. Size o konuyu hatırlatacak, o konunun kritik noktalarını hatırlatacak kelimeler, özetler yer alabilir arkadaşlar. Bu şekilde öğrenme, tam öğrenme gerçekleşebilir. Sonradan hızlı bir şekilde bakmanızı sağlayabilir. Sınav, özellikle bunlar ne zaman işe yarar? 1. Hızlı konu tekrarları yaparken işe yarar arkadaşlar özet kartları. 2. Sınav öncesinde hemen bakmak istiyorsunuz. Şöyle bir göz gezdirmek istiyorsunuz. Son sınav bahçesindesiniz. Belki sınavın yapılacağı binanın bahçesindesiniz. Hızlıca bakarsınız ve belki de oradan birkaç soruyu çözersiniz. Bu yöntem çok önemli, çok değerli bizim için. Bu bir. 2. Arkadaşlarınızla çalışma yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla çalışma yaparak öğrenebilirsiniz. Birlikte çalışma grupları oluşturabilirsiniz. Dikkat edin, çok söz vardır, atasözleri vardır vesaire bu konuyla ilgili. Hani bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Üzüm üzüme baka baka kararır gibi bir sürü atasözü var arkadaşlar. İnsanlar da birbirlerini etkilerler. Bu yüzden olumlu anlamda birbirimizi etkilemek adına size tavsiyem kesinlikle arkadaşlarınızı bu anlamda doğru seçin ve onlarla doğru işler yapın. Ne yapın? Çalışma grubu oluşturun arkadaşlar. Bu şekilde temas halinde ne yaparsınız? Daha kolay öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Öğrenmenizi kolaylaştırır ve hızlandırır bu yöntem. Evet, üçüncü yöntem. Konuyu Kalabalık bir kitleye anlatın. Yani arkadaş grubundan birebir anlatabileceğiniz gibi az önceki grup zaten bu işe yarıyordu. Daha geniş bir kitleye anlatın arkadaşlar. Mesela sınıfta bunu çok fazla yapabilirsiniz. Değil mi? Sınıfta bunu gerçekleştirebilirsiniz. Böylece ne olur? Konu daha pekişir. Neden? Çünkü kalabalık kitleye heyecanla çıkacağınız için arkadaşlar, tedirginliklerle çıkacağınız için, hata yapmamak üzere orada olacağınız için ne olacak arkadaşlar? Tabii ki daha dikkatli olacaksınız ve beyniniz daha fazla çalışacak o konuyu anlatırken o kalabalık kitleye. Ve tabii ki o bahsettiğiniz bilgiler daha kalıcı olacak. Bu yüzden kalabalık kitlelere anlatmayı tercih edin. Sınıfta konu anlatımlarını mümkün olduğunca bolca almaya çalışın arkadaşlar. Bir diğer maddemiz. Arkadaşlar çalışma yöntemlerimizden bir diğeri. Dördüncü yöntem, aslında şu an siz zaten benzer bir şey yapıyorsunuz. Çünkü Haluk Seyit'in kanalındasınız. Nedir? İnternet arkadaşlar. İnternet yoluyla bilgileri alabilirsiniz. İnternet aracılığıyla öğrenmenizi gerçekleştirebilirsiniz. Biraz amiyane bir tabirle şunu söyleyeceğim arkadaşlar. İnternetin etinden sütünden yararlanın derim. Bu şekilde ne olacak arkadaşlar? İnternetteki tüm doğru tabii ki kaynaklar. Bu çok değerli. Arkadaşlar bu konuda ben çok hassasım. Çok fazla uyarıda bulunuyorum. Öğrencilerimi uyarıyorum sürekli. Her siteye ya da her kanala gitmeyin. Kesinlikle bu konuda güvenebileceğiniz kaynaklarla yol alın. Ne yazık ki şu an belki de birilerini benden daha fazla kitlesi olan, ki ne yazık ki bu tip kişilerin daha fazla kitlesi oluyor. Daha fazla kitlesi olan kişiler var. Bunlar sadece üniversite öğrencisi, lise öğrencisi, kanal açmışlar, anlatıyorlar. Motivasyon videoları çekiyorlar, konuşuyorlar, sohbetler ediyorlar, yönlendirme gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Eğitim koçu olduklarını iddia ediyorlar hatta o derece. Ve bu şekilde birçok kişi aslında yanlış yönlendirilmiş oluyor. Arkadaşlar kesinlikle buna dikkat edin. Güvenebileceğiniz, bu işin uzmanı olan kişilere yönelin derim. Bunun dışında soru cevap yöntemini kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Konuyla ilgili olası soruları siz kendiniz türetin. Ben bazen öğrencilerime derim, bu konuyla ilgili hadi soru türetin. Kendiniz. Çünkü bir konu hakkında soru yazarsanız o konuyu emin olun çok daha iyi bir şekilde öğrenirsiniz. Bu yüzden bunu muhakkak deneyin arkadaşlar. Bunu deneyin. Bunu yapın.
Soru cevap yöntemini. Yani kendiniz soru türetin, kendiniz cevaplayın. Bazen bunu şöyle de yapabilirsiniz. Daha küçük yaşlar için söylüyorum tabii bunu. Anne babalar devreye girer. Konuyla ilgili sorular sorarlar çocuğa. Bu şekilde de tabii bu yöntem de kalıcıdır arkadaşlar, etkileyicidir. Sorgulamayı sağlar beraberinde. Altıncı yöntemimiz, çalışma yöntemimiz. Arkadaşlar esnek bir plan yapın. Planlarınız dakika dakika, gün gün sıkışık bir şekilde olmasın. Bir gün içinde örneğin diyorum 5 saat çalışma fırsatınız var. O 5 saati dolu dolu yapmayın. Çünkü oradaki herhangi bir aksama sizin canınızı sıkabilir, moralinizi bozabilir. Siz zaten gün içerisinde eğer tamamladıysanız programınızı ve vaktiniz kaldıysa yine o vakti çalışarak değerlendireceksinizdir. Muhakkak o olgunluğa sahipsiniz. Burada hemfikiriz. Ama şöyle yaparsanız bunun dezavantajı olabilir. Size psikolojik baskısı olabilir ve moralinizi bozabilir. Ben programımı yetiştiremiyorum. Benim programım aksıyor sürekli. Duygusuna kapılabilirsiniz. Bu da sizi ciddi anlamda psikolojik olarak yaralar. Bu yüzden bu duruma düşmemek için ne yapmanız gerekiyor? Biraz esnek planlar yapmanız gerekiyor. Örneğin 1 saat vakit için konu seçimi yaparken bazen bakıyorum plan yapmış, 1 saate anlatım bozukluklarını eklemiş. Tüm konuyu çalışacak. Üstüne de 50 tane soru çözecek. Nasıl olacak o iş? Şimdi 50 tane soruyu zaten kaç dakikada çözeceksin? Bir saat içinde hem de konuyu çalışacaksın. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Tabii ki mümkün değil arkadaşlar. Bu yüzden daha mantıklı, daha aklı selim olan programlar ve tabii ki dediğim gibi esnek planlar yapmakta yarar var. Böylece size de dinlenme payı kalsın. Ya da şunu yapıyor. Evet, 1 saat, 5 saatlik program içinde 1 saat 1 saat ayırmış onları kendi içinde. 1 saatlik, evet tam 1 saatlik program yapmış ama ardından hemen diğer bir saate başlamak zorunda ve o diğer saat de tam dolu dolu hazırlanmış. Ne zaman dinleneceksin sen? Ne zaman soluk alacaksın? Hayır. Burada genellikle arkadaşlar en fazla 1 saat üzerinden konuşuyorsak eğer 40-20 dakika. Yani 20 dakikalık orada bir dinlenme, esneme payı. Çünkü gecikebilirsin. 40 dakika dersin, 45 dakikada bitirirsin. Bu mantığı düşün. 50 dakikada bitirirsin. Bak yine 10 dakika cepte. 10 dakika yine dinlenme fırsatın var. Git aileni gör, ne bileyim bir görüşme yap ya da kafanı dinle ya da bir şeyler iç, ye. Değil mi? Bir mola verebilirsin. Bu şekilde düşün arkadaşım. Kesinlikle ya da yarım saatlik plan yapıyorsan kesinlikle 15-20 dakikalık doluluk ve 10 dakikalık 10-15 dakikalık boşluk bırak oraya derim.
Arkadaşlar bu yöntemleri uygularsanız eğer rahatlıkla şunu söyleyebilirim ki hangi sınava giriyorsanız girin başarılı olacaksınız. O zaman hep beraber diyelim mi? Bu sene senin senen, bu sene bizim senemiz. Başaracağız birlikte. Yorumlara bekliyorum. Benim diğer videolarımda neler görmek istiyorsunuz? Ne tarz videolar istiyorsunuz? Muhakkak yorum bölümüne belirtin arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, aynı zamanda videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna da basmayı ihmal etmeyin. Şu WhatsApp gruplarında da sosyal ağlarda da beni tavsiye ederseniz, paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar.